Arkadaşlar merhabalar. Yeğenlerim buradayken tavuklarımızın odasını temizlemiştik dün. Altının bütün pisliğini kaldırmıştık. Bugün de altına saman serpip ızgara koyacağız. Ve bunu da size göstermek istedik. Hadi şimdi el birliğiyle bu işimizi de bitirelim. Önce ben süpürmeye başlayayım. Sen bunu çıkar. Şu tahtayı çıkarabiliriz. Hadi bakalım. Bu tahtayı duvardan duvara sıkıştırmıştım tavuklar üstüne tünesin diye. Aferin. Tamam, şöyle koy. Dün tavukların altını temizlediğimizde altlarından bu kadar şey çıkardık. Burada on beş yirmi el arabası attığımız şey var ve bu şey yarış atı gübresi. Pisliği demek istemiyorum, gübresi. Tamam yeter, o kadardan bir şey olmaz. Kaldır getir çöpünü dışarı. Hadi şimdi o samanı böyle serpin, böyle her tarafa eşit şekilde serpmeye çalışın. Bu kadar nazik değil ya, yoksa iki saatte bitiremeyiz. Böyle altını saman yapmamızın sebebi tavuklar pislediği zaman samanın üstüne biriksin ve ileride temizlediğimiz gün temizliği daha kolay olsun diye. Temizledikten sonra hem odadaki kokunun ağırlığı da daha az olmuş olur. Yani odaya daha az koku sinmiş olur.
Bitti mi? Bir bakın, sağlamlık testi yapın. Oğlum. <laughs>
Maşallah burada bizim koşma yerimiz oldu.
Tavuklarımızın odasının bitmiş son hali. Bugünkü işimde yine bana yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim size ustalar.
Bir şey değil.
Izgaralarımızı dizdik. Videomuzu bitirmeden önce şunları da yapmak istedik. Lastikçiden aldığımız araba lastikleri. Bununla tavuklarımızın üstünde yatıp dinlenip yumurta yapacağı yerler yapmak istedik. Yani bedavadan folluk da yapmış olacağız bu arada. Çünkü bedava aldık biz bu lastikleri. Şimdi bunun içini bir de samanla dolduracağız. Samanla doldurmadan önce elimizde işimize yaramayan çuvallar var. Bir de karton parçaları. Bunu lastiğin altına şu şekilde serip içine koyacağımız, içine dolduracağımız samanın aşağı dökülmemesini sağlamış olacağız.
Lastiklerimizin içine böyle tezekle doldurduk. Üstüne saman koyacağız. İçini komple samanla doldurmak yazık olurdu, israf yani. Hem bu şekilde daha ağır, daha sağlam bir yerlere olmuş olur. Hiç para vermeden yaptığımız follukların son hali.
Çok zor oldu.
Nasıldı bugün?
He? Çok zordu.
Bu tahta direğimizi de bu iki duvar arasına sıkıştırıp akşamları tavukların gelip tüneklemesini sağlıyoruz. Şöyle gergin ve sıkışık bir şekilde oldu. Nasıl Mert?
İşte odamızın yeni hali. Tavukların odasının yeni hali.
Tavuk. Tavuklar görünce şaşırır mı sence?
Bence yuvasını tanımaz.
Tanımazlar mı? Bence tanıyabilirler ama şaşkınlık yaşayacaklar. Şu yerdeki ne falan diye. Izgaralar yeni olduğu için, onların sağlığı için ve çevrenin temizliği için bu süper bir şey oldu. Videomuzu sonlandırmadan önce dikkatimi çeken bir şey oldu Mert. Sen bir Fenerbahçeli olarak şu üstündeki Galatasaray formasına güldüm yani. Ne diyorsun? Bunun sebebi neydi?
<laughs> Sebebi duvarlarda mı? <laughs> Sebebi neydi Mert? Sen hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
E peki <laughs> Galatasaray formasına ne demeliyiz?
Belki kirlenmişti.
E Fenerbahçe forman mı kirlenmişti?
Evet.
Senin üstün kirlenmişti diye kardeşinin üstünü mü giydin?
Evet.
Emir Galatasaraylı mı?
Evet.
Anladım. Sana teşekkür ediyorum Mert. Bugün çok yoruldun yine dayın için. Çalıştın. Lastiklerin her birine birer yumurta koyduk. Tavuklar bu yumurtaları görünce buraya yumurtlamaya devam etsinler diye. Video kapanışını birlikte yapmak istedim. Bugün de bizim için güzel şeylerle geçti. Teşekkür ederiz izleyenlere. Hoşça kalın. Muhammed Arat da uykudan uyandı, yanımıza geldi. Ve ne yaptığımızı merak ediyor. Mert ona sürpriz yaparak göstermek istedi.
Neye gelmişsiniz? Bu ne?
Ne bu? Güzel olmuş mu?
Siz bunları ne yapacaksınız? Biz pilav yaptık ha.
Ne yaptı?
Pilav. Ben pilavımı yiyeceğim.